Bu adamı geçip eski dosta ulaşacağız. Kolay. Yeni oyuncular, yeni oyun. Ama asıl rakip eski. Çok eski.
O ikisi bizim sonumuz olacak. Kaçarı yok.
Hoş geldin Ramiz abi. 30 yıldır kıpırdamadan bekledim seni. Vakit geldi mi?
Her şeyimi aldınız Cengiz. Onu bana vereceksiniz.
Niye ölmüyorsun?
Her şey bittiğinde biz ikimiz yan yana yürüyeceğiz sizle.
O adam çok tehlikeli.
Benim kadar tehlikeli mi Ezel?
Bende bir emaneti vardı. Gözüm gibi baktım ona.
Bu benim son görüşün eşim.
En doğrusu.
Vakit geldi Kenan.
İhanet. Yine ihanet. Cezası ölüm. Cengiz Atay ölümü bulacak.
O herifin peşinden gitti. Elinde silah var.
Ömer'e dokunmak gibiydi.
Siz Ezel'in kim olduğunu herkesten önce biliyordunuz. Sen de, senin yetiştirdiğin hayalperest çocuk da benim yetiştirdiğim kahramanla başa çıkamaz.
Senin kahramanın ha? Benim kanım Kenan. Benim kanım.